Tane şarkı öğrendim geçen. Patika tuttum
O boyun posun devrilsin senin. Senin yerine var ya bir meşe ağacı ekselerdi amına koyayım, hiç olmazsa o hayvanlar meşenin yapraklarından faydalanırdı. Bomboş adamsın amına koyayım. Kur'an çarpsın bak.
miau miau patika tuttum miau miau patika tuttum miau miau patika tuttum. Yap bakayım. Söyle bakayım şarkı.
Tantika tuk miyav miyav taktika tuk tuk miyav miyav. Böyle mi?
Aynen öyle, devam.
Tak tıkı tuk tuk miyav miyav <laughs> tak tıkı tuk tuk miyav miyav tak tıkı tuk tuk miyav miyav.
Hayır, tak tıkı tut tut. Patika tuttum miau.
Ne diyor oğlum?
Patika tuttum miau.
Tak tıkı tık tık miyav tak tıkı tuk tuk miyav miyav. Kıdem dedesi, ne kadar değişik bir müzik zevkiniz var.
Arada sosyal medyada takılıyorum kızım.
Vallahi senden bir bok olmaz bak. Allah belamı versin, bir bok olmaz.
Ben iki gündür hiçbir şey yapamıyorum.
Sıkıntı yapma.
Ne sosyal medya bakabiliyorum ne bir şey yapıyorum.
Ay.
Spor poligon iş, spor poligon iş, spor poligon iş.